Biliyorum kızacaksın. Tamam kız hadi, bekliyorum. Bak ben yanlış yaptım. Evet benim hukuka güvenmem lazım. Evet benim adalete güvenmem lazım. Evet ben hukuk insanıyım. Bunların hepsini biliyorum. Ama o orada öyle elini kolunu sallayarak çıkıp gidemez. Anladın mı? Dayanamıyorum.
Melike çıkmayacak zaten. Çıkmayacak. Tutuklu yargılanıyor adam. Ya ben daha neyin ne olduğunu anlamadan o adamı serbest bırakır mıyım? Necdet'le tekrar çapraz sorgu yapacağım ikisine de.
Tamam çok güzel. Tekrar sorgunuzu yapacaksınız ama ya konuşmazsa o zaman ne olacak? Ya susarsa ya hayır derse o zaman ben ne yapacağım? O zaman benim bütün emeklerim, bütün çabalarım, her şeyim boşa mı gidecek? Ben yine katil Melike mi olacağım?
Melike bak sen daha ilk şoku üstünden atamadın, farkında mısın? Böyle durdukça, düşündükçe öfke doluyorsun resmen.
Evet doluyorum. Çünkü bu adam benim ablamın kocası. Ben bu adamın elinden su içtim. Bu adam benim yemeğimi yedi. Ya aklım almıyor bu, bu aşağılık şerefsiz it.
Ya Melike ben seninle ne yapacağım? Hı? Böyle adliyeye gelip olay çıkarmalar falan. Yoksa sen benim başımın belası mı olacaksın?
Bak dua et. Dua et ben onu orada parça parça etmedim.
Ben de diyorum ki kadının gözlerinde ne var da böyle ben bu kadar çekiliyorum. Meğerse o deli ateşiymiş. E deli deliyi tanıyormuş demek ki.
Nasıl yani? Ne demek çekiyor?
Bence artık sen de anlıyorsun Melike. Çünkü ben bunu saklayamıyorum. Beceremiyorum.
Yaman.
Melike, biliyorum büyük bir savaşın ortasındayız. Evet etrafımızda bombalar patlıyor. Belki bir yerler yıkılıyor. Belki de çoktan yıkıldı. Biz altındayız. Çıkmaya çalışıyoruz. Sen diyorsun ki Yaman bir dur. Dur bir şuradan çıkalım önce. Ben diyorum ki Melike, al bu canım senin olsun. Melike çok affedersin. Affedersin ben e, hakim olamadım kendime, çok ileri gittim farkındayım. Sen neler düşünüyorsun? Ben gelmişim sana neler anlatıyorum böyle. Kusura bakma. Ben en iyisi seni evine bırakayım.
Ne oluyorsun Melike? Ne oluyorsun? Alo Tuna.
Melike abla biraz konuşabilir miyiz?
Tamam konuşalım yavrum. Sen eve geç, ben hemen geliyorum.
Tamam, geçiyorum.
Tamam. Tuna yavrum kusura bakma. Bugün zor bir gündü, geç kaldım, beklettim seni biraz. Sen iyi misin?
İşte.
Duru'yla barışmadınız mı hala?
Yok Mavilim. Barışmadık.
Keşke sen karışmasaydın Tuna. Bak benim yüzümden aranız bozuldu.
O öfkesi, nefreti çok korkuttu beni. Ya ben onu gördüğümde böyle hani olur ya hep tanıyormuşsun gibi. Öyle hissetmiştim. Onun o bakışları, gülüşü çok güzeldi.
Tuna, sen Duru'ya aşık mı oldun?
Ben öyle kolay kolay güvenmem kimseye. Kapılmam da. Böyle içerideki duvarlarımı almışım, böyle sırtlamışım, dışarıya taşımışım sanki. Hep insanlarla aramda bir duvar, bir mesafe. Ama Duru farklıydı.
Canım benim.
Ya ben onun yanında hep kendim oluyordum. O da öyle. Ama sonra işte gitti, bambaşka biri oldu.
Yok, olmadı. Olmadı Tuna. O yine senin bildiğin Duru, inan bana. Sadece biz, Duru'yla biz önceden bazı şeyler yaşadık. Şu an o yüzden böyle.
Ne yaşadınız ki siz? Ya bu kız nasıl tek kelimeyle senin katil olduğuna inanıyor?
Tuna, Duru ve benimle ilgili senin bilmediğin bazı şeyler var.
Hı. Ne var Mavilim? Ya lütfen anlat, ben de bileyim. Bak yoksa buradan bakınca ben Duru'yu yanlış tanımışım diyorum.
Yani nasıl söylenir bilmiyorum.
Mavilim bak söyle lütfen. Söyle ben de bileyim. Ben farkındayım zaten. Ben farkındayım. Duru deyince bir tuhaf oluyorsun. Başından beri böyle ona bir zaafın varmış gibi. Ya ne yaşadınız siz? Ne aranızdaki mesele?
Tuna, yani nasıl söylenir bilmiyorum.
Aman bir dene o zaman.
Tuna, Duru,
Duru, evet.
Duru benim kızım.
Ne?
<sighs> İşte böyle. Öğrendin artık her şeyi. O yüzden Duru bana git dese de ben gidemem. O da ailesiyle aramızdaki meseleyi asla anlayamaz.
Ya asıl ben anlamıyorum Mavilim. Sen nasıl dayanıyorsun? Senin öz kızın yüzüne baka baka senden nefret ediyorum derken sen nasıl susuyorsun?
Gelecek günleri düşünerek. Gerçek katili bulduk belki de. Kocamın davasında da aklanırsam o zaman çıkacağım karşısına. Doya doya sarılacağım ona. O günleri hayal ediyorum hep.
Ben seni düşündükçe kafayı yiyecek gibi oluyorum. Duru'ya da üzüldüm. Yani kıza herkes yalan söylemiş, herkes arkasından iş çevirmiş.
Öyle. O yüzden Tuna, ben ona yaklaşamıyorum ama sen onun yanında olabilirsin. O sende içtenliği bulur. Dürüstlüğü bulur, güveni bulur. Ancak o zaman kırılır kendisini kapattığı kafesin kapıları. Çünkü her şey o biriyle değişir. Hani çıkar karşına, onu dinlerken dalıp gidersin. Böyle her sözü seni çeker kendisine. Sonra dinginleşirsin. Dersin kendine. Ruhumun fırtınası ne vakit dindi. Beni bu güzel limana kim getirdi? Sonra kendi sesini daha iyi duymaya başlarsın. Karanlıkta, kavgada boğulan sesin daha güçlü, daha gür çıkmaya başlar.
Sen aşkı nasıl anlattın öyle Mavilim? Sanki yaşıyormuş gibi.
<sighs> Ee, yok, ben sizi düşünerek söyledim.
Hı.
Tuna, eğer Duru'ya karşı içinde küçücük bile olsa bir aşk varsa onu bırakma. Çünkü onun kalbini yalnızca senin aşkın iyi eder.